Selamlar, saygılar. Saadet ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri 5 modülden oluşur ve bilinçaltı dili eğitimidir. Kaynağını mitolojiden alır. Bizim eğitimlerimizi hayatınıza uyguladığınızda hayatınız önceki hayatınızla, Refik Korkmaz eğitimleriyle tanışmadan öncesiyle kıyas dahi kabul etmeyecek kadar. Haydi bakalım. <clears throat> Bu nasıl saç? Merhaba.
Değişik de güzel. Değişik güzel yeşil hayatı diyecektiniz ki ben geldim. <laughs>
Hoş geldiniz. Saadet öteleri getirdiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Sayın Havva Uzun hocamız. Arkadaşlar, Havva hocam Rizeli, İstanbul'da yıllardır ikamet ediyor ve bizim 5 modül eğitimimizin 5'inde çok canı gönülden özümseyerek veriyor. Bizim eğitimimizi hayatının bir parçası haline getirdi.
Kesinlikle.
Eğitimlerimizi kendisinden talep edebilirsiniz ve bugün bize kanallık yaptı 2 saat önce. Şimdi de yine kanallık yapması ricasında bulundum. Kanal olmaya hazır mısınız?
Evet hocam.
O zaman lütfen Sayın Hocam bizi duymamak için tertibat alın.
<laughs>
Telefon sesini kapatın, bir de kulağınızı kapatın.
Tamam. Önce şu telefonun sesini.
Arkadaşlar bugün tarihten bir sayfa açalım. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk kimdir? Dünyamıza niçin gelmiştir? Ülkemize ve insanımıza hangi güzellikleri getirmiştir? Şimdi söyleyeceğim şeyler kesinlikle cevabını bildiğim halde iki şıkkı söyleyeceğim. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gelişi bir tesadüf müdür yoksa çok büyük bir tevafuk mudur? Tabii ki çok büyük bir tevafuktur. Yani tesadüf olma ihtimali yok. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkemize kazandırdıkları nelerdir?
Dünyamıza kazandırdıklarını, sonra da özel olarak ülkemize kazandırdıklarını.
Tamam.
Konuştuklarımızı duydunuz mu Sayın Hocam?
Hayır.
Lütfen gözünüzü kapatınız ve gözünüzün önüne gelenleri bize anlatınız.
Türkiye geldi. Türkiye geldi. Bak şimdi niye geldi Türkiye?
Tamam. Ve sesimiz birazcık yakın olsun. Oydun bro.
Şimdi nasıl?
Çok güzel Sayın Hocam. Allah razı olsun.
Şimdi dedim siz konuşurken Türkiye geldi ve Türkiye bayrak geldi. Türk bayrağı geldi. Türkiye bütünüyle böyle gözümün önünde çok güzel. Ve hani fotoğraflarda olur, üzeri kırmızı Türk bayrağıyla kaplı. O şekilde. Ve onun üzerinde bir el var.
Hı hı. Sayın Hocam, anlattıklarınız çok değerli, inanılmaz değerli. Lütfen siz, şimdi yaklaştınız telefona, şimdi sesiniz daha kuvvetli gelir.
İnşallah. Bağıra bağıra konuşacağım şimdi.
Allah razı olsun.
Şimdi üzerinde bir el var ve bu el sanki Türkiye'ye şekil veriyor. Yani böyle sanki sınırları da kaymalar falan var da o el böyle sanki onu topluyor.
Evet.
Ve o topladıkça o kırmızı Türk bayrağı daha çok parlıyor. Daha böyle bir ışıl ışıl oluyor. Daha bir görünür oluyor. Büyük bir el. Yani sanki o el gelmese hani bugün sanki o Türkiye daha çok dağılacak, o sınırlar daha çok yok olacakmış gibiydi. Ama o el geldi, Türkiye'yi toparladı gibi. Yani daha belirgin hatları oldu. Baktığım zaman böyle yukarıdan bakıyorum hocam.
Evet.
Bu el bir Türk'ün eli. Evet, bir Türk. Ama bu şimdiki zamana ait bir görüntü değil hocam.
Evet ve Sayın Hocam siz o kadar değerli bilgiler veriyorsunuz ki sadece benim takdirimi ve teşekkürümü değil, Ülkemizin sonra da bütün dünyanın takdirini ve teşekkürünü hak ediyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Amin. Haydi lütfen devam ediniz.
Bu görüntü yani yeni bir görüntü değil. Hani bugüne ait bir şey değil, daha eskiye ait. Sanki bu hani böyle bir 100 yıl öncesine yakın bir görüntü. Türkiye'nin sınırlarının, hatlarının belli olmadığı zamanlara ait. Çünkü dediğim gibi böyle şu anki sınırları yok.
Hı.
Daha böyle içe doğru, daha küçük bir Türkiye. Ama sanki o el geldi ve o sınırlar genişledi ve Türkiye şu anki şeklini aldı. Aldıkça ışıl ışıl parlamaya başladı o bayrak.
Evet. Hı hı.
O ülkenin o sınırların çizmesi için yani gönderilmiş bir el sanki. Bir karmaşa varmış Türkiye'de. Böyle hani gerçekten o küçük hali çok kötü. Hani berbat diyebileceğim bir pozisyondaymış. Düzeltmesi için o gönderilmiş sanki ve düzeltmiş. Daha açmış
Hı.
sınırları ve sınırlar daha belirgin olmuşlar. Yoksa o sınırlar şu anki sınırlar olmayacaktı hocam. Bu takım elbise giymiş.
Hı.
Siyah takım elbise, hani elini görüyorum şuradan şöyle. Şurada beyaz şeyinin manşeti ve ceket, böyle büyük bir el, böyle Türkiye'nin üzerinde dönüyor.
Evet. Hı.
Böyle böyle düzeltiyor sınırları falan. O el bir erkek eli yani. Bir de bir yüzük var parmağında şöyle.
Hı.
Bir yüzüğü var. Gümüş. Ama büyük bir el. Yani Türkiye'nin üzerini kaplamış. Hani böyle nasıl söyleyeyim? Hani heybetli bir el.
Evet.
Ve böyle bir o bayrak Türkiye'nin üzerinden kalkıyor. Şu an Türkiye'yi olduğu gibi görüyorum. Işıl ışıl bir Türkiye. Yeni bir Türkiye.
Hı.
Yeşili daha parlak, denizi daha mavi. Böyle ışıl ışıl bir Türkiye var şu an aşağıda ve sınırları belirgin.
Yani ışıldamasına rağmen de yorgun bir Türkiye var. Böyle hani mecali kalmamış bir Türkiye var. Yani, hocam ne sorduğunuzu bilmiyorum ama bu yukarıdan Türkiye'yi görüyorum.
Olsun. Siz gördüklerinizi anlatın. Sonra zaten ne sorduğumuzu size söyleyeceğiz.
İçime gelen his hocam, yani bir savaş ortamı varmış bu el gelmeden önce. O savaş ortamı da gitmiş. Ve bayağı zorlu bir süreçten gelerek Türkiye'yi bugünkü şekline sokmuş. Yani harita üzerinde çok zaman.
Peki seçilmiş, bu kişi seçilmiş dediniz ya, onu biraz anlatın. Seçilmiş olduğunu nasıl gördünüz, nasıl anladınız? Şimdi seçilmişliğinde derine derine ayrıntılarıyla inelim.
Şimdi bu bir his. Çünkü hani sadece elini görüyorum ama bu hani his olarak da gelir ya. O şekilde bir his geliyor hocam ve evet seçilmiş, özellikle seçilmiş ve çok etkin bir isim, bir kişi yani bu. Çok etkili olmuş o dönemde ki Türkiye'yi şekillendirmiş ve ben şu an belli belirsiz yüzler görüyorum. Böyle bir sürü bir sürü yüzler. Ve bir tane de parlak birisi var. Böyle yine o el gibi heybetli birisi var. O bir sürü yüzün içinde. Tam seçemiyorum yüzleri ama bir sürü kişi var. Böyle masaların etrafında toplanmışlar, konuşuyorlar, anlatıyorlar. Türkiye haritası yine önlerinde. Birbirlerine bir şeyler anlatıyorlar haritanın üzerinde.
Tamam. Yani onun seçilmiş olduğunu his olarak içinizde duydunuz. Peki onun dışında seçilmişliğini nasıl gördünüz?
Hocam şimdi Türkiye'yi dizayn ediyor. Yani
Sesinizi duymakta zorlandım.
ha?
Sesiniz zayıfladı.
Hayır, yani şimdi koca bir Türkiye'yi dizayn ediyor. Yeniden sınırlarını çiziyor. Hissi olarak da tabii seçilmiş kişi olarak geliyor ve evet seçilmiş ki koca Türkiye'nin sınırlarını bir kez yani belirliyor yani.
Tamam. Ve lütfen <clears throat> bakın dünyaya bakın. Türkiye'ye olduğu kadar dünyaya da etkisi olmuş mu?
Olmuş. Tabii ki olmuş. Çünkü sanki hocam şimdi o Türkiye daraltılmıştı ya.
Neler olmuş? Hı.
Hani dünya ülkeleri diyeyim. Biri oradan, biri oradan, biri oradan. Hani gelmişler.
Ama bu kişi onları böyle hani elleriyle uzaklaştıra uzaklaştıra çıkarttı. Türkiye'yi genişletti, sınırları çizdi. Yani benim bu gördüğüm el aslında ben şimdi ilk başta geldi bu.
Allah'a şükür.
Çünkü Anıtkabir'i gördüm ben. İlk başta Anıtkabir'i gördüm. Bu Atatürk yani. Çünkü Zübeyde Hanım da geldi şimdi böyle. Zübeyde Hanım da geldi. Bu Atatürk. Çünkü o eli de belli. Büyük heybetli bir el. Ve dünyaya nasıl bir etki yaptı?
Heh, evet.
Tabii ki bir deprem etkisi. Hani böyle tsunami gibi dalga dalga. Çünkü Türkiye var oldu. Yani yok edilmeye çalışıyordu. Oradan buradan, oradan buradan. Ama Türkiye bugünkü hatlarıyla kaldı. Yani Kurtuluş Savaşı başlattı ve
Peki <clears throat> düşmana haddini bildirmesi o, tamam zaten o bir tarafa. Düşman haddini öğrendi, düşman tokadını yedi, tamam. Peki aradan geçen şu 100 yıllık süre içerisinde o düşman ülkelerin halkları da, yani bütün dünya Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün fikri yönünü alarak daha bir canlandı mı, daha bir parladı mı?
kesinlikle hocam, çünkü o bir dünya lideri olarak gözüküyor. Yani
Mesela dünyanın daha canlandığını görüyor musunuz? Türk bayrağımıza baktığınızda dediniz ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün eli oraya konduğunda bayrak daha da canlandı, renklendi. Şuna bakalım. 100 yılda dünyanın genelinde de böyle bir canlanma var mı? Eğer varsa bize söyleyin.
bir yönde var, bir yönde de içten içe böyle bir kararma var, bir heveslenme var. Bence evet canlandı ama bu göstermelik bir canlanma dünyada diye bak benim hissiyatım yine öyle geliyor. Çok evet takdir ediliyor, evet kendisi takdir ediliyor ama Türkiye'yi alamadıkları için de bir içten içe bir hırslanma var, bir nefret var yani dünyada diyeyim size. İçten içe Atatürk'e
Daha doğrusu çekememezlik var.
çekememezlik işte. Yani alacaktılar, alamadılar.
Evet, yani nefret sözcüğü yanlış anlaşılmasın o açıdan.
Hı, evet.
Bir diş bileme var. Yani 100 yıl önce kuyruk acıları hala var belki. Öyle diyelim.
O var. Yani evet kişi olarak kendisine hayranlar ama ülkeyi ele geçiremedikleri için de içten içe bir şey var.
Heh,
Bir kızgınlık var diyeyim.
evet.
Elinden kaçırmış Türkiye'yi yani.
Ve çok doğru. Lütfen kulağınızı 3 saniyeliğine kapatıp kendiniz açın.
Tamam.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, bize mesajınız var mı? Varsa lütfen Havva Hanım söylesin.
Tamam, başlayalım.
Evet Havva Hocam, şimdi görüntüleri aktarın bize. Ya da neler söylemek istersiniz?
Şimdi Atatürk'ün silüeti şöyle karşımda. Evet, Türkiye, Anıtkabir ve Atatürk böyle iki yan yana. Şimdi elleri yine Türkiye'nin üzerinde. Yine Türkiye'nin üzerinde şöyle iki eli bu sefer. Hani bir masa düşünün, ortada Türkiye, burada ben, karşıda Atatürk. Elleri Türkiye'nin üzerinde masada.
Hı.
Türkiye haritasına bakıyor. Yukarıdan bakıyor. Ben de bakıyorum. Ankara'ya bakıyor daha çok. Ankara.
Hı hı.
Ve yani böyle bir yuvarlaklar çiziyor eliyle Ankara'nın üzerinde. Böyle işaretler koyuyor sanki de. Ne demek istiyor burada? İşaretler koyuyor. Yuvarlaklar çiziyor hocam böyle.
Sesiniz, evet, sesiniz biraz daha yükselsin.
Ha. Böyle hani haritanın üzerine böyle elini gezdirerek yuvarlaklar çiziyor ve daha çok İç Anadolu, Ankara bölgesinde eli böyle şekilde görüyor.
Evet. Hı hı.
Böyle Kıbrıs'a doğru iniyor. Şu an şu anlık bu görüntü. Şu anlık, geçmiş değil, şu anda bu görüntü.
Evet.
Yani şu anlık. Dünyayı da mesela böyle görüyoruz yanda. Dünyada bir karmaşa, ülkemizde bir karmaşa. Ha böyle böyle hani yaparak sanki o ülkenin üzerindeki karmaşayı şöyle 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 ayıklamaya çalışıyor. Yani bir şeyler böyle ittirmeye çalışıyor yine.
Allah razı olsun.
Yani böyle elleriyle.
Yani Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk o karmaşayı eliyle düzeltiyor, değil mi?
Evet, aynen öyle. Eliyle şöyle şöyle
Karmaşayı ortadan kaldırmaya çalışıyor, düzeni getirmek için çalışıyor. Onun için Allah'a şükür. Allah razı olsun. Evet.
böyle böyle yaptıkça da evet aydınlık aydınlık hani hemen olmuyor belki ama aydınlanıyor sanki şöyle yavaş yavaş Türkiye'nin üstü ve diyeyim sana çevre ülkelerde dahi şöyle şöyle ittiriyor. O karmaşa ne kadar uzağa giderse o kadar iyi gibi eliyle şöyle temizliyor haritanın üstünü. Öyle görüyorum. Ben de haritaya bakıyorum ve haritayı temizledikçe yeşeriyor, böyle bir aydınlanıyor Türkiye'nin üstü yine.
Böyle güzel bir sis, böyle temiz, duru bir sis yükseliyor. Hani Türkiye'nin üzerine böyle buhar gibi. Bu kötü değil yani, iyi buhar.
Tamam.
Böyle hani buhar.
Peki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk konuşuyor mu şu an?
Hayır.
Tamam. Lütfen gözünüzü açınız.
Açtım.
Elinize, yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun Sayın Hocam. Şunu konuştuk biz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tesadüfen mi geldi, seçilerek mi geldi? Bunu sorduk. 2. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk dünyaya nasıl bir katkıda bulundu? Bunu öğrenmek istedik sizden. Asıl önemli olan da şuydu. Özel olarak sadece dünyamıza hangi katkısı oldu? Bunu öğrenmek istedik. Ve siz bunların hepsini en güzel biçimde bize aktardınız. İşte buydu.
Bir de ben şimdi dedim acaba doğru mu? <laughs> Yani evet, doğruymuş ilk gelen.
Sayın Hocam, Allah sizden razı olsun. Bizi izleyen değerli dostlarımız, Havva Hanım bizi duymamak için hoparlörünün, özür dilerim, telefonun hoparlörünü kapattı. 2, kulaklarını kapattı. Bizi duymadı. Peki bizi duymadıysa sorumuza nasıl cevap verdi? Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimlerinde 5 modülde bunu öğretiyoruz. Bizim şu kulaklarımız, şu gözlerimiz biz gerçeği görmeyelim diye var. Diyeceksiniz ki hocam olur mu? Gözler görmek için. Vallahi yemin ediyorum gözler gerçeği görmeyelim diye. Yüzeysel olanı görelim diye. Bunlar yüzeysel olanı görelim ama derin gerçekleri görmeyelim diye. Bu kulak yüzeysel olanı duyalım, derin gerçekleri duymayalım diye yapılmış kulaklar. Peki kim o zaman bize derin gerçekleri görüyor, duyuyor ve anlatıyor? Ruhumuz. Ve bir de vallahi Havva Hanım, siz de takdir edersiniz ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü sorsaydık bu kadar güzel ifade edemezdi ki. Hangi seçme, hangi bir numaralı yazar, şair bu soruya 5-6 dakikada bu kadar etkili cevap verebilir? İşte Refik Korkmaz eğitimlerini aldığınızda sizler kanal olup olmadığınızı anlayacaksınız ve kanalsanız her şeyi gördüğünüzü fark edeceksiniz. Ve Sayın Hocam, ben eğitimler vermiyorum. Bizim 14.500 eğitmenimiz var. Siz bizim eğitmenlerimizden birisiniz. Allah sizden razı olsun. 5 modül eğitimimizi veriyorsunuz. Arkadaşlarımız sizden eğitim almak isterlerse, Havva Uzun hocamızın telefonunu öğrenmek isterler. Lütfen numaranızı isterseniz söyleyin. Söyleyin, ben de buraya yazayım, daha kolay olur. 0
0532 174 12
Hı. 174
12 51.
12 51.
0532 174 12 51.
Evet arkadaşlar, Havva Uzun hocamın telefon numarasını yazdım. <clears throat> Hocamı diyerek eğitimlerimizi kendisinden talep edebilirsiniz. Sayın hocam şöyle yapalım. Vaktiniz varsa bu canlı yayını kapatalım. Yeni bir canlı yayın açalım. Çünkü bu canlı yayınımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e müstakil bir video olsun. Diğer videomuzun konusu farklı olsun. <clears throat> Elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Hemen açıyorum Sayın Hocam.